Her ailenin kendi içinde sorunları olur ancak bunlar genellikle cinayet noktasına varan sorunlar değildir. Ne var ki Sierra Halseth ve Aaron Guerrero gibi katiller bu farkı gözetmiyor. Las Vegas'a verilen günah şehri lakabı hiç bu kadar doğru olmamıştı. Her ikisi de ergenlik çağında olan Halseth ve Guerrero, Halseth'in babası tarafından onaylanmayan bir ilişki içindeydi. Sierra Halseth babasıyla anlaşmaya çalışmak ya da babasına isyan etmek yerine erkek arkadaşının da yardımıyla vahşice öz babasını öldürdü. Adamın cesedi dokuz Nisan iki bin yirmi birde bir uyku tulumunun içinde yetmiş bıçak yarasıyla bulundu. En kötü kısmı bu bile değil. Görünüşe bakılırsa cesedi testereyle parçalamaya çalışmış, ardından ateşe verip garaja bırakmışlar. İki çocuğu böylesine korkunç bir eyleme iten şey ne olabilir? Mahkemede Sierra tamamen duygusuz bir yüz ifadesiyle babası Daniel'i tacizci, bağımlı ve pedofil olarak resmeden bir mektup okudu ve ölümüne bunun yol açtığını söyledi. Sierra iddia ettiği tacize maruz kalmış olsun veya olmasın, cinayetten günler sonra suç ortağı erkek arkadaşıyla birlikte cinayetten gülerek bahsettiği bir video çekerek son derece rahatsız edici bir tavır sergiledi. İkisi de yirmi iki yıl sonra şartlı tahliye imkanı ile ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı ve adalet yerini buldu. Halseth'in doğru veya yalan bir nedeni vardı. Nehemiah Griego'nun ise kana susamışlığı başka bir seviyedeydi. on yıl önce New Mexico'da on beş yaşındaki Nehemiah Griego R on beş ve sıfır nokta yirmi iki kalibrelik bir tüfekle kendi evinde terör estirdi. kırk yaşındaki annesini, dokuz yaşındaki erkek kardeşini, beş ve iki yaşlarındaki iki kız kardeşini vurarak öldürdü. Sonra cesetlerin arasında durup sabırla babasının gelmesini bekledi. Böylece onu da öldürebilecekti. Griego korkunç katliamdan sonra kiliseye gitti ve kilisedeki papaz yetkililere haber verdi. Şok edici olan şey Griego'nun intihara meyilli olması ve annesine kızgın olması dışında cinayet işlemek için hiçbir nedeni olmaması. Çocuklar da dahil olmak üzere tüm ailesini neden öldürdüğünü bilmiyor. Suçunu kabul ettikten sonra bir kez çocuk, bir kez de yetişkin olarak iki kez yargılandı. Yetişkin duruşması sırasında Griego, ailesinden hayatta kalanlara pişmanlığını dile getirerek onlardan özür diledi ama bu ağlayarak yıkılan kız kardeşi için yeterli olmadı. Griego, bu davanın peşini bırakmadığı anlaşılan bölge savcısının bile sempatisini kazanamadı. Savcı bir cinayet masası dedektifi olarak pek çok ölüm sahnesi gördüm ama o sahne aklımdan hiç çıkmıyor dedi. Nihayetinde elli iki yaşında şartlı tahliye olasılığıyla eş zamanlı olarak uygulanmak üzere ömür boyu hapis artı yedi yıl hapis cezası aldı. Çocuk katillerinden bahsetmişken Dylan Schumacher'a da sempati duymak imkansız. Dylan Schumacher mahkemede ağlayarak paçayı kurtarmaya çalıştı ancak oyunculuk becerileri de insanlığı kadar kötüydü. Springville, Utah'ta on altı yaşındaki Schumacher Kız arkadaşının iki çocuğuna bakıcılık yaparken ağlayan iki yaşındaki bir çocuğu sakinleştirmek gibi temel bir insani görevi yerine getiremedi. Bu yüzden iğrenç bir karar vererek çocuğun başını yastıkla kapatıp vurmaya karar verdi. Çocuğun aldığı hasar maalesef hayatına mal oldu. Shoemaker açıkça kötü muamelede bulunmuş olsa da savcılık ve savunma ikinci derece kasıtsız adam öldürme ile ikinci derece cinayet suçlaması konusunda anlaşmazlığa düştü. Shoemaker mahkemede sempati gösterisi yapmaya çalışırken birinci derece saldırı ile yargılanıyordu. Dylan kız arkadaşına dönüp oğlunu sevdiğini söyleyerek ağladı. Ne var ki ben on altı yaşında bir sarışınım. Muhtemelen tek yapmam gereken jürinin önünde ağlamak, bana üzülmelerini sağlamak dediği bir video ortaya çıkınca foyası meydana çıktı. Gözyaşları ne hakimi ne de jüriyi kandırabildi ve Shoemaker iki bin otuz birde şartlı tahliye imkanıyla on sekiz yıl ila ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Mahkemede yapılan bu özürler cinayet işleyenlere karşı pek fazla sempati uyandırmıyor. Florida'daki Tyler Hadley gibi on yedi yaşındaki Tyler Hadley bir film senaryosu gibi düşünülmüş tam bir cinayet planı hayata geçirdi. İlk olarak bir parti için birçok kişiyi davet etti. Ancak bu parti cehennem gibi bir parti olacağını bilmiyorlardı. üç adet uyuşturucu hap aldıktan sonra kendi annesi ve babası Mary Jo ve Blake Hadley'i pençe çekiciyle öldürdü. Parti sırasında ölü bedenlerin kokusu yayıldı ve Tyler, suçu Michael Mendel'a itiraf ettiği kişi olan Michael Mendel için son derece rahatsız edici ve gerilimli bir zaman oldu. Mendel partiyi terk etti ve korkunç suçu bildirdi. Motivasyon konusuna gelince Tyler'ın uyuşturucu sorunları ve ayrıca yangın çıkarma, vandalizm, hırsızlık, saldırı ve babasının arabasıyla çocuğa zarar verme gibi önceki suçları vardı. Ayrıca ebeveynleri ona uyuşturucu sorununa yardım etmeye çalıştı. Bu yüzden hayatlarını alarak kendisinin düzeltilemez duasını pekiştirdi. Duruşması sırasında devlet gerçekten idam cezası vermek istiyordu. Ancak yaşından dolayı bunu yapamadı. Bu nedenle iki bin on altıda gözden geçirilen ancak iki bin on sekizde tekrar uygulanan bir ömür boyu hapis cezasına mahkum edildi. Bunun üzerine Hadley'in kardeşi mahkemede konuştu. Tyler ile mahkemede yüzleşen diğer aile üyeleri annesinin yeğeni de dahil oldu. Tyler mahkemede konuştu ve eylemleri için özür diledi. Ancak kardeşi ona mümkün olan en yüksek cezayı istedi. Gerçeklikten kopmak felaketle sonuçlanabilir. Tıpkı on altı yaşındaki Daniel Patrick'in başına gelenler gibi. Daniel, omurilik yaralanmalarına neden olan bir kayak kazasının ardından video oyunlarına takıntılı hale geldi. Sürekli oyun oynadığı için bir süre sonra gerçekle video oyunlarını ayırt edemez hale geldi. Halo adlı video oyununu almak istemesi üzerine ailesiyle yaşadığı bir anlaşmazlıktan sonra korkunç bir kararla oyunu gerçeğe taşıdı. Kasadan babasının tabancasını çalıp hem annesini hem de babasını vurdu. Babası hayatta kalırken annesi aldığı yaralar nedeniyle hayatını kaybetti. Daniel olay yerinden bir minibüsle kaçsa da polis tarafından yakalandı. Mahkemede hem gerçek duygular ve pişmanlık gösteren Daniel hem de babası için işler kötü bir hal aldı.
Daniel ağlıyor, babası da onu affetmiş görünüyordu. Hatta oğlunu savunuyordu. Savunma ve psikiyatristler Daniel'ın gerçekliği video oyunu kurgusundan ayırt edemediğini söyleyerek Daniel'ın ölüm cezası alamayacağını savundu. Bağımlılık ya da kopukluk, sebebi her ne olursa olsun Daniel yirmi üç yıl sonra şartlı tahliye imkanıyla ömür boyu hapis cezası aldı. Bu da affetmenin adaletin önünde duramayacağını gösteriyor. Video oyunlarının şiddete yol açıp açmadığı kesin değildir ama çocukluk travması kesinlikle çok daha kötüdür ve Seth Prewecke gibi vakalara yol açar. Seth Prewecke, görünüşe göre kendisi hakkında söyleyecek iyi bir şeyleri olmayan ebeveynleri tarafından ihmal edildikten sonra uyuşturucu ve hırsızlıkla dolu bir kuyuya düşmüş ve işin sonu henüz on sekiz yaşındayken vahşi bir cinayet çılgınlığa vardı. Muskegon, Michigan'da yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan sekizde anne babasını, erkek kardeşini, dedesini ve erkek kardeşinin kız arkadaşını vurdu. Yetkililer belirli bir nedene işaret edemese de onu mahkeme salonuna sürükleyen şeyin sevgisizlik olduğu açıktı. Prewecke gerçek olup olmadığı anlaşılmayan bir özür diledi. Seth bin dokuz yüz doksan dokuzda şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezası aldı. on yıl sonra hapishanedeyken hikayesi on kat daha çılgınlaştı. Aralarında Prewecke'nin de bulunduğu yedi kişi bir traktör römorkunun kontrolünü ele geçirerek cezaevi çitlerinden dışarı çıktı. Gardiyanlar ateş ettiği bir kurşun doğrudan Prewecke'nin kafasına isabet ederek onu öldürdü. Bunun karma mı yoksa sevilmeyen bir çocuğun hüzünlü hikayesi mi olduğu size kalmış. Çoğu zaman bu tür korkunç suçlara yol açan şey akıl hastalığıdır. Jack Evans'ın vakasında da böyle oldu. Parker County, Texas'taki bir malikanede on yedi yaşındaki Jack Evans bir gün kendini kaybetti. yirmi iki kalibrelik bir tabanca kaptı ve, ve annesini ve küçük kız kardeşini durduk yere vurdu. Sonrasında hemen dokuz yüz on biri aradı. Bu görüşme Evans'ın ciddi sorunlardan müzdarip olduğunu açıkça ortaya koyduğu için hem dehşet verici hem de üzücüydü. Dediğine göre bir süredir cinayet işlemeyi planlıyordu. Diğer kız kardeşlerini, büyük annesini ve büyük babasını da öldürmeyi planlıyordu. Mahkemede Evans'ın ergenlik çağında olmasına rağmen suçunu kabul etmesi garip bir manzaraydı. Her ne kadar ne kadar ceza alması gerekip gerekmediği konusunda tartışmalar yaşansa da sonuçta cezanın yarısında şartlı tahliye şansı ile kırk beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Hasta insanlar için verilen adaletsiz kararlardan bahsetmişken katil olup olmadığı tartışmalı olan Jacob Morgan'a da büyük bir sempati vardı. Güney Karolinalı on yedi yaşındaki Jacob Morgan, on dört aylık bebek kardeşi Joshua'yı bakmaktan sorumluyken kendisi tarafından başlatıldığı anlaşılan bir yangın çıktı. İfadesini ısıtıcının yanına bir yastık atmaktan yastığı ateşe vermeye değiştirdi. Olayın nasıl gerçekleştiği bir yana bebek Joshua trajik bir şekilde alevler içinde can verirken Morgan hiçbir şey yapamadı. Morgan mahkemede olanlar karşısında şok geçirmiş ve gözyaşlarına boğulmuştu. Otizm spektrumunda yer alan Morgan'ın ateşe karşı bir hayranlığı vardı. Bu da onun bu yangını ve iki hafta önce başka bir yangını başlatmasına neden olmuştu.
Bu koşullar nedeniyle Morgan cinayetle değil, kasıtsız adam öldürmekle suçlandı ve kundaklama suçundan on beş yıl hapis ve beş yıl şartlı tahliye ile birlikte on yıl hapis cezasına çarptırıldı. Cezasını duyduktan sonra Morgan'ın yüzünün büründüğü hal üzüntü vericiydi.